Şey, beğenimi kaybettim de sen atabilir misin?
Arkadaşlar videoya başlamadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu tarz roleplay videolarına gerçekten aşırı fazla emek veriyoruz. Yani bu videonun içeriğini düşünmesi olsun, çekmesi olsun, senaryosunu yazması olsun, editlemesi olsun, fotoğrafını yapması olsun, yüklemesi olsun vesaire. Gerçekten arkadaşlar gerçekten aşırı fazla emek veriyoruz. Bu yüzden eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunları laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten bunlar çok önemli. Bunlar bana çok fazla moral veriyor arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir de roleplaylerimde bana yardımcı olan Sensei'nin kanalında açıklama kısmında var arkadaşlar. Onu da birlikte çok güzel roleplayleri çekiyoruz. Benim kanalımdaki roleplayleri doymuyorsanız onun kanalında bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmayacağım. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. İyi seyirler.
Çık git lan lokantadan, seni görmek istemiyorum artık burada.
Tamam patron, gidiyorum. Görüşürüz ya. İyi günler patron.
Çık çık çabuk çık. Gözüm görmesin seni, çık.
Tamam patron, tamam gidiyorum ya. Tamam, Allah Allah, ne değişik bir adam bu da ya. Of, işimden de kovuldum, artık evime gideyim, yeter artık ya. Vallahi üstümdeki zaten kokmaya başladı. Ben artık bıktım ya. İşten kovuldum, ne yapacağım? Zaten zar zor bir iş bulmuştum. Ne yapacağım ya? Yeni bir iş falan filan da bulmam lazım. Ben gerçekten mahvoldum. Ne yapacağım ben? Neyse artık ne yapacağımı sonra bakarız. Bir evime gideyim, üstümü falan filan değiştireyim de. Duş falan filan alayım, bir rahatlayayım vallahi. Ne yapacağım? Nasıl iş bulacağım? Vallahi çok sıkıntılı ya. Çok korkuyorum, acaba işsiz mi kalacağım? Her neyse artık şu anda bunları kafama takmam lazım. Evime bir gideyim de artık üstümü değiştireyim dediğim gibi. Şöyle hemen of şuraya kafamı çarpmayayım da burada çok dar. Şöyle tuvalete gireyim, şurada hemen bir üstümü değiştireyim. İlk önce bir banyo gireyim, ondan sonra üstümü de değiştireyim, tamamdır. Oh tamam, banyomu yaptım, üstümü de giyindim. Şimdi tamamdır. Şimdi artık daha rahatım. Vallahi daha rahatım. Bu kıyafetlerimi çok seviyorum. Pis lokanta garsonu kıyafetlerimi de artık gideyim de şuraya bırakayım. Şu ateşte yakarım. Burada kalsın, buraya bırakayım bunları. Ondan sonra yakarım artık. Zaten ihtiyacım yok. Of vallahi temiz hava ya. İşsiz olmak da güzel bir şey ama işte paran olunca güzel bir şey ve bende o para yok. Ah bir saniye bir saniye. Şu kağıt ne ya? Bir dakika, şurada bir kağıt var. Ah bu ne ya? Ne ne bu? Bu kağıtta ne yazıyor? Bakayım. Aa iş ilanı. Aa bir saniye. Sanırım şans yüzüme güldü. Tam da bir işe ihtiyacım vardı. Ne yazıyor bir okuyayım dikkatli bir şekilde. Bilim adamı aranıyor mu? Ne bilim adamı lan? Ben bilim adamı aslında bir dakika, bilim adamlığı yapabilirim. Lisede benim kimyam iyiydi ve bilim adamı olabileceğimi düşünüyorum. Bakayım adres bilgileri falan nerede? Hastanenin üst katı. Ha, bilim adamı. Abi çok değişik. Bir dakika, garsonluktan bilim adamlığına geçmek gerçekten ilginç. Ama yapabileceğimi düşünüyorum ya. Bilmiyorum, bir gideyim bir konuşayım zaten. Kaybedeceğim bir şey yok değil mi ne de olsa. Bir kendimi denemek istiyorum ya. Bir bakalım, havada kararıyor. Bir uyuyayım, uyanayım. Ondan sonra sabah artık giderim. Şunu da şuraya bırakayım, daha ihtiyacım yok. Ondan sonra sabah herhalde giderim artık. Bir merak ettim gerçekten ya ne olacağını hani. Acaba bilim adamları ne yapıyor yani? Gerçekten bilmiyorum. Gerçekten bir şeyler mi üretiyoruz acaba? Çok merak ediyorum. Neyse birazcık yatayım da. Eh, sabah bakarız ne yapacağıma ya. Ah vallahi iyi uyumuşum ya. Bugün erkenden kalkmam lazımdı. Bugün çok fazla işim var. Hemen o hastaneye gitmem lazım. O çılgın bilim adamıyla hemen konuşmak istiyorum. Böyle kahvaltı falan filan da yapmayacağım. Gerçekten aç karnına gideceğim. Çok heyecanlıyım. Çok, çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? Bana neler yaptıracak? Çok merak ediyorum. Zaten hastanede evime yakın. Hemen şöyle gideyim de bir konuşayım abimle. Acaba beni sevecek mi ya? Vallahi ben bilim adamı olabileceğimi düşünüyorum ama önemli olan onun düşünceleri. Şimdi nasıl çıkacağız buraya ya? Bakayım. Heh, şuranın üstünden şurada bir kırık bir cam var. Galiba buradan. Hop şuraya bir tırmanalım. Hop bir daha atlayalım. Tamamdır. Bakayım burada birisi var mı abi? Bakayım. Aa kimse yok galiba. Bakayım. Ha içeride biri var. Abi, abi merhaba abi. Selam abi.
Bak kardeşim buyur, niye geldin ya?
Abi şey e, iş ilanı veren bilim adamı sen misin abi?
Evet evet baba ba- Baba sokuyorum sokuyorum.
Abi o ne abi, ne yapıyorsun abi, manyak mısın ya?
Yok kardeşim şaka ya şaka ya.
Allah Allah. Ha tamam abi, espritüel bir adamsın anlaşılan.
Aslanım seni işe almam için bana üç neden.
Abi kimyam çok iyidir benim abi. Lisede çok iyiydi kimyam, olur mu abi? Bence benden bilim adamı olur abi. Ben, ya güven bana sen bana abi ya.
Tamam o zaman M G'nin açılımını söyle.
M G abi abi magnezyum galiba ama tam bilmiyorum abi.
Aferin aslanım benim, koçum benim.
Abi biliyorum işte ya.
Şimdi tamam seni aldım işe o zaman. Git iç şurada bak, gel bakayım.
Oley be abi, oley be abi. Ne oldu abi?
Bak iğneyle fışkırttım yer var ya bak.
Ha gördüm abi. Şu dolap mı? Abi o ne? Çok fazla fışkırtmışsın ya.
Koş kıyafet he.
Bu ne abi?
Kıyafet kıyafet.
Abi burada kıyafet mi var?
Aynen aynen hadi hadi giy ya sen
Tamam abi, tamam geliyorum abi, bir dakika. Abi giyindim, bir de bir bakayım kendime. Oo vallahi bana yakıştı. Ben demiştim benden bilim adamı olur diye ya. Vallahi çok fena oldu. Abi abi nasıl oldum abi?
Koçum benim, mükemmel oldun, eline sağlık, gözüne sağlık, benim de elime sağlık. Tamam gel ilaç yapacağız.
Abi çok teşekkür ederim abi.
Benim üstünde çalıştığım kas yapıcı üç bin beş yüz altı yüz ne çalışıyorum, sen de bana yardım edeceksin bu konuda. Ama ilk günün olduğu için sen sadece getir götür. Tamam.
Abi ne getir götür ya. Abi ben deney yapamaz mıyım şimdi?
Aslanım istersen yap ama ölürsün yani.
Abi tamam, doğru doğru haklısın abi.
Patlarsın hatta.
Bir dakika abi, kas yapıcı mı dedin abi? Abi çok büyük bir şey bu abi.
Aynen koçum.
Çok büyük bir proje bu.
Evet evet.
Abi tamam abi, tamam abi, çok heyecanlandım abi. Hemen başlayalım abi. Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Sen bana şuradan getir bakayım, şuralardan bak.
Ha. Abi bekle.
Söylüyorum ben sana.
Bekle abi, bir poşet alayım şuradan abi. Bekle abi. Tamam abi aldım. Abi ne yapacağım şimdi? Senin söylediklerini getirecek miyim poşete?
Aynen aslan parçası. Şimdi söylüyorum bak.
Tamam abi söyle, dinliyorum abi.
Bir adet flor.
Flora abi. Flora hangisi abi? Ben bilmiyorum ki abi. Dur bakayım abi. Ha buldum abi. Şu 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 değil mi abi? Bu şuradaki.
Ee galiba o bak o tamam. Bir tane çam fıstığı.
Tamam abi. Çam fıstığı. Abi o ne alaka ya? Abi dur buldum. Abi onu da buldum. Söyle abi, devam et.
Keçi.
Keçi mi?
Aha.
Keçi boynuz diyecektin abi herhalde.
Yok yok keçi. Ha, keçi deri deri keçi derisi.
Abi nasıl keçi? Ha keçi deriz. Abi ben de diyorum keçiyi nereden bulayım abi? Kafayı mı yedin ya? Bakayım abi. Ha şu. Onu da buldum abi. Devam et.
Tamam bir tane keçilerle ders kitabı.
Ne kitabı abi?
Keçilerle ders.
Keçilerle dersin abi, kitabı ne yapacaksın ilaç için? Allah Allah. Ne değişik adamsın abi. O da bu herhalde. Buldum abi, devam et.
Ya şey ya, magnezyum getir, M G M G.
Ha magnezyum abi, onu biliyorum. Tamam abi onu da buldum. Başka bir şey var mı abi?
Karbonazot.
Karbonazot abi. üç dört tane var abi burada. Hepsi birbirine benziyor abi bunların.
Ya koçum senden de olmaz ya. Sen bunu da yapamayacak.
Abi olur olur abi.
Atarız ya Allah.
Abi hangisi abi onların?
Tamam tamam aldım ben, ver şimdi bana.
Abi al poşeti abi. Bu al abi. Buyur abi.
Tamam tamam.
Tamam abi.
Bak bunları buraya yıkıyorum. Alıyorum. Sonra bu ikisini birleştirdiğimde magnezyum, keçi derisi, bak flor, hepsi oluyor. Sonra içine aşı koyuyorum, bitti.
Bitti mi abi? Abi ben bir şey patlama falan olacak sandım. Bu kadar basit miydi abi ya? Abi şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi üstüne deneyeceğiz.
Nasıl üstünde? Abi ben istemiyorum. Abi sen kendi üstünde dene ya. Ben niye deniyorum abi? Yok olmaz abi. Ben ilk yapılan bir ilacı kendi üstümde denetmem abi. Bana ne?
Yok oğlum çıraksın, bana ne ya, gel.
Abi abi dur ya, uzak dur abi. Allah Allah abi kendi üstünde denesene, niye ben de deniyorsun?
Oğlum.
Abi yok. Abi bak abi.
Tamam bana birini bul o zaman. Bana birini bulacak.
Birini bulayım. Abi olur aslında, bir dakika abi. Ben bir tane arkadaş vardı abi benim, Cesur diye. Çocuk sporcu abi, spora başladı tamam mı? Bir aydır aralıksız spor yapıyor. Böyle kaslı olmak falan filan istiyor abi. Kız düşürmek falan istiyor abi. Onunla bir konuşayım. Bence abi kesin kabul eder o abi, olur mu?
Tamam kardeşim benim, hadi getir. Bak aşı gidiyor, aşı gidiyor, aşı gidiyor, çabuk.
Tamam abi bekle. Abi bekle abi bekle, tamam abi bekle. Konuşup geliyorum hemen. Hemen abi bir saniye bekle. Dur abi buluyorum numarasını abi, bir dakika. Heh dur abi, çalıyor. Çalıyor abi, bir dakika abi, çalıyor abi, açsın hemen. Abi bekle. Abi gelme abi. Çalıyor abi, bir dakika.
Tamam.
Heyecanlandım ya, heyecanlandım abi. Abi bu açmıyor ya. Allah Allah. Açmıyor abi bu. Abi niye oraya çıktın abi? Kafayı mı yedin abi? Gerçekten çılgın bilim adamısın abi. İn şuradan ya, gel bir konuşalım.
Şeytan diyor Kalk şimdi. Git kapısını. Tamam ne?
Abi ne diyorsun ya? İyice kafayı. Abi şey, bu çocuk telefonu açmıyor abi. Evine gidip alsam direkt olur mu abi, onunla konuşsam falan.
Olur olur, hadi koş hadi bak. Vallahi batıracağım şimdi götünden he.
Tamam abi koşuyorum. Abi Allah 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 Allah. Abi gidiyorum ben. Abi gidiyorum ben.
Gel gel.
Abi gidiyorum ben. Allahu Ekber. Tamam hemen gideyim de Cesur'a bir sorayım. Acaba kabul edecek mi ya? Vallahi çok merak ediyorum. İnşallah kabul eder, yoksa kabul etmezse herhalde bu adam zorla benim üstümde deneyecek ilacı ya. Vallahi umarım öyle bir şey yapmaz. Hadi oğlum Cesur, umarım kabul edersin ya. Bir sıkıntı çıkmaz herhalde ya. Cesur'u seviyorum. Cesur bir yakın bir arkadaşım ama bir sıkıntı çıkmayacağını düşünüyorum ya. Bu adam işini bilen birine benziyor. Neyse hemen evine gideyim. Şu ev, evi de zaten şu tepede hemen. Bir gideyim de konuşayım bakalım. Tamam vallahi Cesur'un evine geldik. Şimdi sırada Cesur'la konuşmak, Cesur'u ikna etmek var. Hadi bakalım. Bu ne ya? Bu şeyleri, trafik konuları ne alaka burada? Neyse nerede acaba Cesur? Üst katta mı ya bakayım? Üst katta mı acaba? Da, aa, üst katta değil. Tamam dur aşağıda o zaman. Aşağıda bilgisayara falan bakıyordur ya herhalde, ya da televizyon izliyordur. Bakayım. Lan Cesur neredesin lan? Oğlum Cesur ne yapıyorsun kocaman bilgisayarda ya?
Heh. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Kanka şey ya, ben üstümdekini beğendin mi?
Lan bunlar ne?
Kanka bilim adamı oldu abin bak.
Ne alaka lan?
Abin bilim adamı oldu. Kardeşim bilim adamı oldu.
Sen bilim adamı. Oğlum Emir güldün mü lan?
Ha oğlum bilim adamı oldum ya. Vallahi bilim adamı oldum. İşe alındım falan filan. Şimdi kanka asıl şey için geldim sana. Sen şimdi sporcu adamsın. Kaslı olmak istiyorsun falan filan ya. Kanka şimdi diyorum ki bir ilaç yaptık biz. Kaslı olma ilacı, tamam mı? Bir kaslı oluyorsun kanka. Hıp hızlı böyle. Çok güzel oğlum, tamam mı? Bir ilk kez senin üstünde bir deneyelim diyorum onu ya.
Kaslı mı?
İster misin?
Kanka kas mı yapıyorsun lan cidden?
Evet oğlum, bir kaslı oluyorsun bak var ya, tüm kızlar senin kanka, olur mu?
Kızlar varsa ben de varım abi.
Tamam kanka, o zaman gel ben seni götüreyim hemen. Şu araba yeni mi bu arada lan? Yeni mi aldın bu arabayı?
Evet oğlum yeni aldım. Aldım da.
Tamam kanka, o zaman ben bir atlayayım yanına, bir götür beni ya. Yürümeyelim şimdi oraya kadar.
Tamam kanka gel.
Tamamdır kanka, hadi otur da gidelim artık ya.
Hemen şöyle gidelim.
Geri geri git, ben sana tarif edeceğim.
Sen mi? Tamam kanka. Sen mi yapacaksın yoksa başka biri mi?
Kanka benim şimdi bir tane bilim adamı abim var orada, tamam mı? O aşıyı hazırladık birlikte, ikimiz birlikte hazırladık. O abi sana sokacak şırıngaya kardeşim, tamam mı?
Nereden?
Sağdan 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 devam et. Heh, sağda bak hastane var ya, hastanenin orası, biliyorsun zaten orayı.
Ha.
Şırıngayı sokacak kanka, bu kadar basit, tamam mı? Yatacaksın, şırıngayı sokacak, ondan sonra bu kadar.
Tamam kanka. Kas olacak değil mi ama? Kas.
Olacak olacak, bir kaslı olacaksın var ya, bir kaslı olacaksın ama ilk kez deniyoruz yani, bir sıkıntı çıkmaz herhalde bence. Sıkıntı olmaz, bu adam işini biliyor. Tamam bırak burada arabayı, bırakabilirsin hemen.
Gel girelim.
Tamamdır hadi gidelim, gel. Gel benimle. Hayır orası değil lan, orası değil oğlum ya, gel gel. Şaşırdın hemen sen de, gel şuraya hop.
Nasıl yani oğlum?
Gel bak şuradan tırmanacağız birazcık, sen sportif adamsın, gel atla buraya. Tamamdır gel bakalım, gel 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 gel.
Oğlum burası neresi?
Abi abi neredesin abi? Şş, abi ha gel gel. Abi bak getirdim abi sana adamı.
He koçum benim. Heh, şimdi gel bakayım.
Abi abi dur bir abi, adamla bir konuşaydın ya, bir anlataydın abi.
Yok yok hiç gerek yok, uzatma.
Allah Allah. Tamam Cesur yat şuraya kanka da yapsın ya. Yapsın da rahatlasın valla.
Değil mi? Tamam.
Aç poponu.
Ne poponu abi?
Popomu mu? Ben popodan yaptırmam yalnız.
Popodan yapmazsa olmaz, sana yaparım.
Abi hayır abi, ben ne alaka ya? Allah Allah. Oğlum Cesur yat, mecbur popondan
Popodan yapacağız.
Ya.
yapacak kanka. Yapacak bir şey yok. Yat oğlum, bir şey olmaz.
Ya.
Erkek adamız, yat.
Gel yaklaş biraz, yaklaş.
Tıbbın ayıp olmaz kanka, hadi.
Aa, abi ne yapıyorsun oğlum ya?
Abi ne yaptın abi?
Tamam oh.
Lan Cesur acıdı mı Cesur?
Oğlum bu kadar acı görmedim ben hayatımda.
Cidden acıdı mı Cesur lan?
Acıdı mı? Oğlum acıdıysa öleceksin ha, haberin.
Abi ne diyorsun abi, çocuğu niye korkutuyorsun, manyak mısın abi ya?
Öleceğim mi?
Oğlum ne korkutması, ben gerçekleri söylüyorum.
Öleceğim mi?
Acı.
Abi kafayı mı sıyırdın abi sen?
O abi nasıl öl?
Sus abi ya. Abi sus bir ya. Cesur Cesur.
Oğlum bak.
Lan senin ne oluyor lan Cesur? Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oluyor?
Kanka bir aşağı insene be.
Şeytan diyor.
Aşağı bin aşağı. Oğlum senin boyun uzamış lan.
O Oğlum ne oldu bana? Boyum mu uzadı?
Evet. Oğlum.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Abi şu abi indir şunu abi, dur bir. Abi Cesur oğlum tenin yeşil falan oldu.
Bu bilim kuralıdır oğlum. Vuruyorum.
Aa, Abi dur bir. Lan! Kaç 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 kaç. Allah zombi oldu lan adam. Adam zombi oldu. Abi abi kaç abi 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 Ozan abi abi beni takip et, evim var benim burada bir yerde abi. Benim eve sığınırız abi. Oğlum adamı zombi yaptın abi ya.
Geliyorum geliyorum Hasan Barış. Bak sıkarım sıkarım sıkarım. Gel lan.
Abi sıkma abi, öl ölür mü abi o zombi o zaten, ölü zaten abi o ya. Abi Allah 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 abi gel abi gel benim eve saklanalım abi. O abi ne yaptın arkadaşıma ya abi, en iyi arkadaşım da o benim abi, niye zombiye çevirdin adamı abi ya.
Hasan Paşa'm istersen sana da yapayım.
Abi manyak mısın abi, gel şuraya. Dedim abi tamam kilitledim abi. Abi abi nerede abi? Aha geldi abi, burada lan. Abi ne yapıyor abi? Abi.
Ben konuşacağım şimdi onu, sen merak etme. Sen sal tamam mı?
Abi zombiyle konuşacağım ne demek abi, bir dakika abi, adam ters takla atıyor, değişik değişik sesler çıkarıyor abi, ne yapıyor? Der, dans ediyor abi ya, ne yaptın abi adamı?
Oğlum ben hayatımda kaç tane zombi gördüm sen biliyor musun?
Abi ne yapacaksın şimdi, adam zombiyle mi konuşmayı deneyeceksin abi cidden?
Sal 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 bana.
Abi manyak mısın abi, açmam ki kapıyı abi.
Şimdi oh my god man, listen me listen me. Oh my god.
I'm sorry. Sorry.
Uuu be, ondan sonra oğlum oğlum Ozan.
Sorry. Yeah, yeah.
Görüyor musun ne diyor?
Abi cidden konuşuyor mu abi zombiyle, manyak mısın abi sen, deli misin abi?
Gel kapıyı aç kanka olduk biz.
Abi kapıyı açmam abi, yer o senin ya.
Oğlum göğsünü ellere bırak.
Abi tamam abi tamam abi, sen de dans etmeye başladın abi, Allah Allah, tamam abi açıyorum ama bak bir şey olursa ben sorumlu kabul etmiyorum abi, tamam mı?
Aç aç aç. Ama
Abi açıyorum bak abi, dikkat et kendine ne olur abi. Hadi abi. Abi geç açık abi. Abi kaç. Abi geç içeri. Geç dışarı abi.
ha, geç. Şeytan diyor ki kalk şimdi. Git kapısına dayan şimdi.
Abi aa harbiden konuşuyorlar, dans ediyorlar ya.
Diyorum ya oğlum kanka olduk diye ya.
Allah Allah.
Lan.
Abi abi ne oluyor? Abi. Abi abi seni de yiyor zombi abi demiştim ya. Abi kanka olur mu zombiyle abi? Abi bak sen de zombi oluyorsun. Allah abi. Abi abi sen de zombi oldun abi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?
シュキシュキシュキシャキシャキせてうかうかしてたらすぐ卒業。チュキチュキドキドキフォーチュンテラー。